Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aziz kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin üzerine olsun inşallah. Kardeşimiz özel günleriyle ilgili soru sormuş. Burada ben birkaç kriter söyleyeceğim. Ona göre hareket edilirse inşallah bu konuda hanım kardeşlerimiz bilgi sahibi olur ve bu konuda sıkıntı yaşamazlar. Burada birinci etapta hanım kardeşlerimiz kendi özel günlerini bilir. Nasıl bilir? İşte kanamanın ilk geldiği günlerde biraz yoğun olur. Ondan sonra seyrekleşir. İşte onun renginden, kokusundan, nereden bilim hani şeyini bilir. Bu hastalık olunca farklı gelir. Yani hem dengesiz gelir, bazen çok yoğun olur, durur falan. Bu buradan anlayabiliyorsa hanım kardeşlerimiz bunu kendileri takdir ederler. Der ki bu benim adetim değil, ben biliyorum. Yani belli. Yani sürekli yoğurt yiyen bir insan ikinci gün cacık gelirse o cacığı çok rahat tanır. Hocam tanıyamıyorum ya da ben risk almak istemiyorum. Ne yapabilirim? O zaman doktora gideceğiz. İkinci aşama. Hocam vallahi bugün doktor çok zor. Yani özellikle kadın doğum falan bir de randevu falan çok yoğun olur. Gidebiliyorsak belki bir yakınımız doktordur. Sürekli telefonla görüşüp sorabiliyoruz falan olabilir. Ya da özel hastaneye gidiyorum ben, durumum iyidir. Ben direkt burada hemen yanı başımda bir tane sağlık hastanesi var falan gidebiliyorum. Sıkıntı yoksa tamam, siz direkt doktora gidin. Doktorunuza bu konuyu biliyorsunuz bugün bayağı kolay olmuş. Yani bir ultrasyonla bir işte basit işlemlerle onun adet ya da başka bir şey olduğu tespit edilebiliyor. Eğer gidip doktordan öğrenebiliyorsa ona göre hareket edilebilir. Burada hiçbir sakıncası yoktur. Üçüncü aşama, bizim fıkıh kitapları klasik dönemde yazıldığı için fıkıh kitaplarının verileri matematik hesabı gibidir. Matematik hesabına göre çok basit. Bakın bu böyle bir kafanızda oturturursanız sorun çözülecek. Şimdi bir adetin en az süresi bir gündür der İmam Şafii. En az bir gündür. Bugün tıp da bunu onaylıyor. En fazla 15 gündür diyor. Tıp da bunu onaylıyor. Buna göre adet dediğimiz zaten ayda bir, her ay böyle düzenli tekrar eder. Adet o zaman ayda bir olduğuna göre en fazla 15 gün ya. İkisinin arasında en az 15 gün temizlik müddeti olması gerekiyor. Bak bu kriteri öğrendik. O zaman şuna bakacağız. Şimdi burada zaten hanım kardeşim diyor 16. günde adet gördüm diyor. O zaman ben ne yapacağım? 15 gün adetimdir. Bakın 15 günden fazlaydı. 16. güne sarktığı zaman ben otomatikmen 15. günde yıkanırım. Boy abdestimi alırım. 15'i adet sayarım. 16'yı da hastalık sayıp artık ibadetlerime başlarım. Yani artık burada yıkandım, normal duruma döndüm. Hastalıktan dolayı gerekli tedbirleri alırım tabii. Hani pet kullanmaya devam ederim örnek yani. Ama ibadetlerimi yaparım. Mümkünse de hastaneye giderim. Çünkü kanama devam ediyor.
Mesela bir günden az olursa, mesela bir iki leke gördüm, ondan sonra kesildi, hiç gelmedi. Demek ki bu nedir? Bir gün sürmediği için bu da adet değildir. Ya da iki adet arasında en az ne kadar olması gerekiyordu? 15 gün. Ha, benim bu adetim bitti. 10 gün sonra kanama oldu. Ne kadar olması gerekiyor? 15 gün. Demek ki bu 10 gün geçti iki temizlik arası, iki adet arasındaki temizlik. 10 günse o zaman 5 gün daha gelse o 5 günün tamamı biz hastalık sayarız. Niye? 15 günde olmadı ki. 15 gün dolduğu zaman hala devam ediyorsa ben o zaman hastalık olduğu için ben takdir etmem lazım bunu mecburen. 15. gün artık benim adetim başladı. Bundan sonra ben ibadetlerimi yapmıyorum çünkü adet sayılıyor o gün. Ha, hastaneye gitmişsem hastaneye başka bir şey demişse onu ona göre amel ediyorduk. Başta söyledik ama hastaneye gitmedik, biz bunu takdir ediyoruz. O da 15. gün adet sayarım. 15 gün daha devam ederse o güne kadar adet. 16. güne sarktım artık yine boy abdesti bu da göre gider. Bakın bu matematik hesabı çok kolay. Ama birinci etapta hastaneye giderim. İkinci etapta kendimi ya da birinci etapta ben kendi adedimi bilirim. İkincisi bazen tabii tespit etmek mümkün değil. Adedimi geldiği zaman bilirim ama ne kadar süreceğini bilemem bazen. Ama yoğunluğu falan tespit edebiliyorsam ona göre hareket ederim. Doktora giderim. Doktor da yapamıyorsam bu matematik hesabına göre yaparım. En az bir gün bir gece, en fazla 15 gün, iki temizlik arası, iki adet arası temizlik süresi dediğimiz 15 gün olacak. Buna göre hareket edersek bu şüphelerden, bu şeylerden çıkabiliriz. Daha pratiğini biliyor musunuz? Alo 190 fetva hattı. Yani Alo 190 fetva hattında özellikle bu hanım kardeşlerimizin rahatlıkla, gönül rahatlığıyla soracağı hanım kardeşlerimizin de olması. Yani işte bayan fetva görevlisiyle görüşmek için bire, erkek fetva görevlisiyle görüşmek için ikiye gibi böyle sizi orada yönlendiriyor da bir ya da iki neyse o bayan hangisi ise tıklayarak sizi bayana aktarır ve orada direkt rahatlıkla onlara da o hanım kardeşlerimize de sorabilirsiniz. Bu konudaki fetvaya bakan kardeşlerimiz uzman oluyor. Yani bu işin ehlidir, ihtisasını okumuş, araştırmasını yapmış ve bu konuda yıllarca böyle fetvalara bakan kardeşlerimiz çok tecrübedir. Onlara gönül rahatlığıyla güvenebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın aziz kardeşim.